Ne diyelim? Diyorum ki bir hikayeli anlatayım. Olur mu? Olur. Bu da Sümmani Baba'dan olsun. Bizim pirimiz. Nusret abiden bugün okumadım. Belki okurum daha ilerleyen dakikalarda değerli dostlar. Onun için bu hikaye de Sümmani Baba'nın Batum'a gidişiyle alakalı ve Batum'da bu uzun bir hikaye tabii. Yani daha doğrusu uzun bir hikaye. Erzurum'da Sümmani Baba'nın bir bacanağı var. Bacanağı Sümmani Baba'ya böyle teklifte bulunur efendim. Der ki ya Sümmani Baba sen ya bu aşıklıktan çok para kazanamazsın. Öteberi zaten sen hani hayvancılıkla da uğraşıyorsun. Derken ben sana bir iş öğreteyim der. Efendim Sümmani Baba da nacizane der ki tamam bacanak öğret der. Şimdi biraz bu zaman hikaye alır ama çok güzel bir akış var. Yani türkülerin bir dili vardır ya geçmişi, onu da yaşamış olacağız. Ve Sümmani Baba'ya bacanağı böyle deyince Sümmani Baba merak eder. Der ki ya bacanak ne iş öneriyorsun? Der ki ya baksana bu sene hayvan pazarında çok mal pazarı para ediyor, hayvancılık para ediyor. Sen biraz tosun topla, hayvan topla, getir hayvan pazarında sat, ben de sana yardımcı olayım, çok güzel para kazanırsın. Ya benim param yok bacanak, iyi de nasıl ben bunu kazanacağım der. Ben demiş sana borç veririm. Peki. Ve Sümmani Baba'ya 300 altın verir. 300 altın. Yanlış değil bak. 300 altın. Demek ki iyi bir zengin bacanak. Derken 300 altını verir. Sümmani Baba piyasaya çıkar. Artık halince miktarınca 300 altınlık tosunu toplar. Yazın otlatır vesaire, işte bir çoban tutar derken bir hastalıktır, bir olumsuzluktur. Bazısı kırılır, bazısı işte karda dolu vuruyor, bazen işte yanı kara vuruyor, şarbon hastalığı öte beri derken gerisini de getirir satar. Velhasıl ki Sümmani Baba bütün hayvanlardan o sene zarar eder. 300 altın gitti. Aldığını ne kadar aldı Allah bilir. Böyle günler günleri kovalarken, günler günleri kovalarken, bu hepimizde de olur, herkeste de olur. Bir gün bir mektup yazıyor Erzurum'dan Samukale köyüne, Narman'a, bacana. Diyor ki, candan azizim, çok sevgili dostum, bacanağım Sümmani Baba, baldızımı diyor, çok özlemiş. İstersen sen gel, bir ziyaret et, al da gel. İstersen ben baldızını alıp size ziyarete geleyim.
Böyle deyince Sümmani Baba arif insan anlıyor ne olduğunu. Ha, aradan çok zaman geçti. Bacanak altınlarını istiyor. Bu bir gerçek. 300 altın Sümmani Baba o zaman nereden verecek 300 altını? Derken <clears throat> Sümmani Baba bakıyor ki bu işin çaresi yok. Ne yapayım, ne yapayım? Diyor ki sazı alayım şöyle Batum'dan Artvin'den, Batum istikametinden o taraflara gurbete gideyim. Sazımı alayım. Belki bir iş bulurum. Belki birilerinden bir şey olur. Tevekkeltü teala der. Sümmani Baba sazını omuzuna vurur. Günlerden bir gün Batum'da, Batum beylerinden bir hana misafir olur. Bir bakar ki oradaki handa beylerin de bir ihtişamı var. Batum beylerinden bir tanesinin ihtişamı var. Yaklaşık aşığı çok seviyorlar. Yaklaşık 10-15 tane 20 tane mübale olmasın halk ozanı, yani aşık toplanmış koca bir hanın içerisinde bir askı heybe asmışlar. Askı asmışlar. 5 tane ayrı ayrı bohça şeklinde, mendil şeklinde bağlamışlar ve bunların içinde ne var ne yok olduğunu çözecekler. Sümmani Baba böyle bir bakar ki herkes sıradan söylüyor ama kurul kurulmuş. Beyin altında da birkaç beyi var tabi. O beyler de jüri üyesi. Bunlar da hangisi olup olmadığını iyi biliyorlar. Velhasıl hiçbir tanesinde bir şey çıkmıyor ya, sazımızın da içeri giren aa bir aşık daha geldi derler. Sümmani Baba da selam verir, aleyküm selam. Sümmani Baba'yı uygun bir yere otururlar ama kendini çok büyük aşık sananlar var orada. Orada sananlar var ama Sümmani Baba buyurun der. Derler ki ey aşık, ismini bilmiyorlar. Adın nedir senin? Diyorlar ki adım Hüseyin, mahlasım Sümman. Bizim diyor burada kuralımız vardır. 5 tane askı vardır. Bu 5 askının içinde ne var olduğunu söyleyene burada 300 altın ödül var. Bak isabete bak, ne kadar tesadüf tutuyor. 300 altın ödül var. Sümmani Baba da diyor ki bunu alt mendillerin içerisindekilerini kim ne bilecek? Kapalı bir kutu. Yani kim ne yapacak derken sen de istersen söyle bir başla der. Sümmani Baba biraz müteala eder. Ulan der, tam 300 altın ya bilirsem. O anda sığınır Mevla'ya. Ey pirlerin piri, dardayım, şu an buradayım dercesine Sümmani Baba bir noktaya gözlerini diker, sazını, kamcurasını göğsüne alır. Bir bakalım ki birinci askıdakinden başlar Sümmani Baba.
Aman ey, yüksek cebellerin geçerir karı, bize yardım etsin Cenab-ı Barı. Birinci mendilde bir ölü arı, gösterirler bana pirler beylerim. Birinci mendilde bir ölü arı efendim, gösterirler pirler bana beylerim. Böyle söyleyince Sümmani Baba gözü bir noktada, mendile mendile bakmıyor. Sığınmış sığındığı yere. Efendim o kurul mendili açar. Evet doğru der. Birinci mendilde bir ölü arı çıkar. Sümmani Baba devam ediyordu. Aman ey, bir arzu hal versem Hazreti Pire, ya Rabbi sen bizi koyma bu dara. İkinci mendilde bir ölü pire, gösterirler bana pirler beylerim. İkinci mendilde bir ölü pire efendim, gösterirler pirler bana beyler. Böyle deyince ikinci mendili açarlar. Efendim şaşırırlar. Acaba bu nasıl oldu? Orada 10-15 tane artık kaç tane aşık varsa onlar şaşırırlar. Bu nasıl bir şeydi? Nereden geldi bu adam? Herkes bakar hırslı hırslı. Ama Sümmani Baba kimseye bakmaz. O bakacağı yere bakar. Sıra geldi üçüncü mendile. Aman ey, bunlar da terk etmiş vatanı yurdu. Kimse bilmez nedir bunların derdi. Üçüncü mendilde sirkenin kurdu, gösterirler bana pirler beylerim. Üçüncü mendilde sirkenin kurdu efendim, gösterirler bana pirler beylerim.
Efendim hal böyle olunca oradan şaşırırlar. Ya nasıl bu kadar açık bilemedi de bu biliyor, itiraz ediyorlar oradan. Yoksa buna dediniz mi? Kurul el kaldırır. Burada yanlış yoktur der. Efendim üçüncü mendili açarlar ki hakikaten sirkenin kurdu var orada. Sümmani Baba oradan gelen serzenişe bakalım ki onlara da az dokunur der. Aman ey, biçareler burada olmuşlar yandaşı, hiçbirinde yoktur aşkın ateşi. Dördüncü mendilde bir elmas taşı gösterirler bana pirler beylerim. Dördüncü mendilde bir elmas taşı ben kurban, gösterirler bana pirler beylerim. Efendim dördüncü mendili de açarlar, açarlar, bakarlar ki hakikaten bir elmas taşı kurul gösterir. Bey en üstte oturuyor, böyle köşe bir yapta bir ev, şey ki bir oturak yaptırmış kendine göre tabii. O beyin altındaki beyler bunları bakıyorlar. Efendim böyle deyince sıra gelir beşinci mendile. <clears throat> Sümmani Baba bakacağı yere bakıyordu. Onun kimseyle derdi yok, işi yok, sığınmış, borcu var 300 altın. Ne yapacak Sümmani Baba? İşine bakıyordu. Aman ey, değildir Sümmani, dertlidir Sümmani, değildir naşi, yüreğimde yanar aşkın ateşi. Beşinci mendilde bir horoz başı ben kurban, gösterirler pirler bana beyler. Beşinci mendilde bir horoz başı ben kurban, gösterdiler bana pirler beyler.
Efendim 5. mendili de açar, açar da yalnız o beylerin içinde, kuruldaki beylerin içinde birileri var. Orada adamı olan, aşıklardan adamı olan birisi var. Der ki hayır, bunda bir şey var. Bunun haberi mi vardı? 5 mendilin içinde de 5'ini de buldu der. Sümmani Baba bozulur böyle söyleyince, acaba haber mi verdiler? Sümmani Baba'nın öyle bir şeylerle işi yoktu. Zaten düşünemezdi bile. Ama Sümmani Baba makamı değiştirir. Bakalım ki orada ne söyledi. Ah hele ben dertliyem ama ben de ağlamam. Her olur olmaza meyil bağlamam. Pirler sayesinde hılaf söylemem. Gösterdiler bana pirler beylerim. Pirler sayesinde hilaf söylemem. Gösterdiler bana pirler beyler. Derler ki bu kadar aşık niye söyleyemedi? Hiçbir tanesi birisini bulmadı. Sümmani Baba vallahi ben bilmiyorum der. O söyleyeceğini söyler. Ha hele bir çareler burada şaşıp kalmışlar. Ah hadi ben sararıp da solmuşlar. Bu horozu eskiciden almışlar. Gösterdiler bana pirler beylerim. Diyor ki bu horozu eskiciden almışlar. Gösterdiler bana pirler beylerim diyor. Pirler burada beyler burada biraz daha Sümmani'yi zora sokuyorlar. Peki diyorlar, eskicinin adını söyle. Sümmani Baba daralmış, ter basmış. Öyle bir zordaki 300 altın var. Bacanağı borcunu istiyor. Daralmış adam. Sığınıyor, bakalım ki ne diyor. Ah hele pek tatlıdır yahu cennetin balı, 366 selvinin dalı. Horozu satanın adı da Ali, arar da bulurum benim beylerim. Ola horozu satanın adı da Ali, arar da bulurum benim beylerim.
Böyle deyince <clears throat> peki diyorlar, bunu da bildin. Adamı zora sokmak ya, orada adamları var. Vermeyecekler 300 altını. Ama Sümmani Baba o sığınacağı yere sığınmış. Peki diyorlar, horozun rengi neydi? Aleyküm selam. Sümmani Baba tevekkeltü Allah diyor, saza asılır. Ah hele bu nasıl ahvaldır, bu nasıl haldır, ya Rabbi sevdayı serimden kaldır. Hala rengini sorarsa tüyüden aldır, arar da bulurum benim beylerim. Rengini sorarsanız diyor, tüyü de aldır diyor. Kırmızı bir horozmuş meğerse. Efendim böyle deyince kabul ederler. Bey seyrediyor. Hayır, buradan daha ileriye sizi müsaade etmiyorum. Bu aşık gerçekleri bildi, ödül de bunun hakkıdır der. Sümmani Baba üzülür. Buradaki beyler hep tavır aldılar. Ulan bu parayı bana vermeyecekler, öyle görünüyor. Ben burada boşuna çaldım söyledim, bunları bildim. Allah'tan diyor bir yatacak yer verseler yatsam da kalksam sabah gitsem. Ama daralmıştı. Esas beyden böyle bir güç alınca bakalım ki diğer beylere Sümmani Baba ne dedi? Ah hele dilerim Mevla'dan yüz yüz gülmeye, iki yakaz bir araya gelmeye. Son nefeste selavata dönmeye, Sümmani gördüğü bir horoz başı. Efendim öyle bir beddua eder. Sonra pişman olur ama Sümmani daralmış, ne yapsın? Peki ne oldu bundan sonra? Bey oradan çıkar, emrindeki birisini gönderir. Bu aşığı benim yanıma getirin. Ve bunu güzel bir makam odasında ve valiler, padişahlar, kralların ve o günkü şartlarda en yüksek düzeyde giden zatların konuk olduğu, konak olduğu odada Sümmani Baba'yı ağırlar. Sümmani Baba'yı ağırlar ya, artık sabah Sümmani Baba oradan çıkıp gidecek. Kuşluk vakti, kuşluk vakti olunca ey ağam, beyim, bana müsaade et. Yolcu yolunda gerektir. İsteyemez alacağı ödülü.
Bey der ki hele şu aşığın heybesini getirin, şu 300 altını bir verin. 300 altını verirler. Doldurur heybesine. Ve onun akabinde der ki benim çok önemli günlerimde giydiğim urubalarımı getirin. O urubaları da ben çok önemli günlerde giyerim. O urubaları da getirin. Getirirler. Ve aşık sen bu urubaları giyin. Sümmani Baba nazlı eder. Etme eyleme beyim, ben senin elbiselerini nasıl kaldırayım, nasıl giyeyim? Hayır giyeceksin der. Giydirirler. Sümmani Baba'ya ayrı bir paket daha yaparlar. Onu da doldururlar. Yol harçlığını ayrıyeten daha verir ve en son yola gidecek Sümmani Baba düşünür. Ben şimdi bu heybeyle 300 altınla nasıl gideceğim? Düşünürken emrindeki o beylerin birine der ki benim kıratı alın çekin gelsin. Ama dedikten sonra ya Aşık Sümmani ben bir kere ağzımdan çıktı Dorat'ı diyecektim ama kıratı söyledim. Ve artık bunun geri dönüşü yok. Ve kıratı getirirler, eğrini koyarlar, onu da bezetirler. Sümmani Baba'ya der ki benim urubalarımla, atımla seni Batum sınırlarında hiç kimse durduramaz. Ve Sümmani Baba'yı alır oradan, Sümmani Baba buradan yolcu edilir ve heybesi, terkisi dolu bir şekilde günlerden bir gün Erzurum'a gelir. Daha Narman'a gelmeden bacanağının yanına gider. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Der ki bacanak sana olan borcumu getirdim. İşte 300 altının. Bacanağı der ki yahu sen yanlış anladın, öte değil, ben 300 altın daha vereyim. Sen bir hayvancılık daha yap. Der ki onu <laughs> ben onun kapısından dahi artık daha geçmem. Sen şu 300 altını al, ben Allah'a ısmarladık, baldızıma da selam söyle. Der ve Sümmani Baba Erzurum'dan ayrılır. Günlerden işte bir gün Narman Samukale'ye gelir. Bu hikayenin sonu.